Oğlum abin nerede? Sabahtan beri yok.
Ne bileyim anne, birileriyle geziyordu daha yeni.
Birileriyle mi geziyordu? Yürü gel bir şuna bakalım. Oğlum neredesin? Sabahtan beri seni arıyoruz. Ne diyorsun oğlum sen?
Ne yapayım anne, Ruslarla geze geze Rusçayı söktüm.
Aa. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun burada?
Oturuyorum.
Otur. Da gel içeride otur.
Oturmam.
Oturma. Çay söyleyeyim mi, içer misin?
Olur, içerim.
Olur, söylerim. Burada böyle oturacaksın yani ha?
Oturacağım.
Yağmur yağarsa?
Yaz.
Yağsın. Ben söylüyorum o zaman çayı.
Olur, içerim.
Olur, söylerim.